Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber klima gazı nasıl toplanır onun videosunu çekeceğiz ve de klimamızı sökmeye başlayalım. Öncelikle klimamızı çalıştıracağız. Soğuk moda çalıştıralım. Klimamızı şu an yirmi birde on yediye en düşük seviyeye getireceğiz. Bu kadar. Fanı da en düşük moda aldık. Yaklaşık iki üç dakika böyle bekleyeceğiz. Daha sonra da dış ünitemizin yanına gidelim. Görüyorsunuz şu an klimamız hala çalışıyor. Dış ünitemizin yanındayız. Yaklaşık iki üç dakika oldu. Evet arkadaşlar, burada iki kapak vardı. Ben o kapakları söktüm. Burada yapmamız gereken, bak görüyorsunuz, bir borumuz ince, bir borumuz kalın. Ee, ilk önce bu ince boruyla alyanla içini sıkacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir sıktım. Zaten e, duyuyorsanız fark etmişsinizdir. Sesi değişti klimamızın. Şimdi e, buradan alıp ötekine geçeceğiz. Kalın boruya geçtik şu an. Evet arkadaşlar, e, buna geçtiğimizde yaklaşık bir dakika bekledik. Bir dakikanın sonunda bunu da sıktım. Gördüğünüz gibi bayağı bir sıktım. Şimdi de geçelim klimamızı kapatmaya. Evet, klimamızı kapatalım. Böylelikle klimamızın gazını toplamış olduk. Klimamızı söktüğümüz için bu işlemi şu an yaptık. Başka yere koyacağız o yüzden. Evet, şimdi klimamızı sökeceğiz. E, klimamızı sökme sebebimiz arkadaşlar, şöyle göstereyim size. E, biz balkonumuzu içeri aldık. E, balkonu içeri aldığımız için de haliyle duş ünite evin içerisinde olmaz. O yüzden duş ünitemizi dışarıya alacağız. O yüzden e, gazı da kaçmasın diye gazını topladık. Şimdi de sökmeye başlayalım. Bunu getirdik. Aynı şekilde bunlar gibi arkada da iki tane var. Orayı çekmedim dar olduğu için. Önceden söktüm ben onları. Şimdi e, borularımızı sökelim dış ünitemizde. Bura alanımız dar olduğu için anahtar burada çalıştırmakla zor olur. O yüzden klimamızı birazcık öne getireceğim bu tarafa yani.
Şöyle biraz genişlettik gördüğünüz gibi. Şimdi çalışması daha rahat olacak. Bakın söktük ince borumuzu. Şimdi diğer boruya sökelim. Evet arkadaşlar, aslında Ercan benim yanımda, e, bana yardım etti çoğu şeyde. Zor kısımlarını, kolayını bana bıraktı. Bana bırakma sebebi de ben de öğreneyim. Hani e, bazı işleri kendim de yapabileyim diye bana yaptırıyor. Gayet de zevkli bir iş. Severek yaptım ben de.
Evet. İlk ince boru olanı söktük. Şimdi bu diğer boruyu söküyoruz. Bunlar da sökmesi çok zor. Böyle biz hem boru anahtarı hem İngiliz anahtarı kullanarak bunları gevşettik. Bayağı da zorlandık. Ama oldu.
Ben de öğrenmiş oldum.
Evet. Evet, dış ünitemiizden ayırdık bunu. Bu kadar. Artık dış ünitemizi buradan alabiliriz.
Evet. Dış ünitemizi indirdik. Şimdi gidelim iç ünitemizi sökmeye. Tabii gene Ercan yardım edecek. <laughs> Az önceki kendi yaptığım şey gibi kolay değil bu. O yüzden bunu ben yapmayacağım.
Şimdi klimamızı sökeceğiz arkadaşlar. Dış üniteyi hallettik. Şimdi buraya sıra. Aradan gösterebilirsin.
Bak böyle.
Yardım edeyim.
Yani, yani bir sandalye getirsen yardım etsen olur.
Ben
Ben onu tutmam gerekecek.
Ne taraftan geleyim?
Şu sandalye olmaz. Emrah'ın odasındaki sandalye getirsen. Şimdi bu bir kalın borunun
Bu taraftan mı? He?
bir kalın boru olanı sökeceğiz. Bir de şurada ince olan boru altta bak. O ikisini sökeceğiz.
O tarafa gelseydin daha iyiydi.
Bırak. Bence bu taraftan çeksen daha iyi olurdu. Evet. Şu boruyu şuraya boru anahtarı taktık. Buraya da İngiliz anahtarıyla çevirerek çıkarttık. Şimdi bu gevşedi. Tamamdır. Şimdi sen bu arka tarafa geç de bu hortumu çekeceğim.
Ben mi çekeyim?
Öteki tarafa.
Tamam.
Evet. Kablolarından ayırıyoruz. Bu kablolar ilk giriş. Yani elektrik tesisatından gelen kablolar bunlar. Bu da dış üniteye giden. Bunları da kesiyoruz.
Evet arkadaşlar, klimamızı söktük. Kablolarından da ayırdık.
Ee, ben başladım bu arada klimayı, gazını toplamaya. Ercan'la bitirdik videomuzu.
Evet, Nur klimayı sökümünü başladı.
Sen bitirdin.
Ben bitirim, bitişini yaptım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı unutmayınız. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.